Merhaba, Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak kamuoyu araştırması yapıyoruz. Müsaade ederseniz sizlere de iki sorumuz olacak.
Buyurun.
Seferihisar'ımızda hoşunuza giden üç şey söyleyebilir misiniz?
Valla ilk aklıma gelen buranın sakinliği, doğası, havası, insanlarının yerli halkı evet iyi. <laughs> Ama bazı sıkıntılar yaşanmıyor da değil tabii. Ama havası, doğasını çok seviyorum buranın.
Hı hı. Zaten onları da sormak istiyorum. Seferihisar'ımızda hoşunuza gitmeyen, olmasını istemediğiniz üç şey sayabilir misiniz?
Valla hoşuma gitmeyen yollar çok bozuk. Yani o yolların düzelmesini istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Barınak tamam gittiğimiz zaman çok yardımcı oluyorlar sağ olsunlar ama oradaki hayvanların yaşam şartlarının biraz daha düzeltilmesini istiyorum.
Hı
Sokak hayvanlarına biraz daha özen gösterilmesini istiyorum.
hı.
Yolların temizlenmesini istiyorum. Onun dışında memnunum yani seviyorum burayı.
Hı hı. Arya Medya Ajansı ve Seferi Haber olarak katkılarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler dileriz.
Kolay gelsin. İyi günler.
Merhaba.
Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak kamuoyu araştırması yapıyoruz. Müsaade ederseniz sizlere de iki sorumuz olacak.
Buyurun.
Seferihisar'ımızda hoşunuza giden, olumlu bulduğunuz üç şey söyleyebilir misiniz?
Ya Seferihisar çok güzel, olumlu, sakin şehir. Biraz burada parklarda falan sıkıntımız oluyor. Biraz bakımsız. Biraz da dışa doğru açılmasında yarar var. Vatandaşların daha rahat, daha serbest olarak hareket etmelerini arz ederdik yani.
Hı hı.
Yani bir de burada bir park sorunları var. Eğer de parkta giderilmiş olsa Seferihisar hakikaten güzel yaşanacak bir yer.
Hı hı.
İnsanları güzel. Gelen insanlar da güzel, <laughs> kötü değiller yani ama tabii desteklemek lazım.
Hı hı.
Başka bir şey diyemeyeceğim yani.
Peki, Seferihisar'ımızda olumsuz bulduğunuz, hoşunuza gitmeyen, olmasını istediğiniz üç şey söyleyebilir misiniz?
Mesela çok çalışma var, çok güzel. Sudan olsun, doğalgaz falan olsun. Yapılan iş orada o müteahhit orayı temizlemeden veya düzeltmeden koyup gidiyor. Sokakların birçoğu çok gidilmeyecek bir durumda.
Hı hı.
Aslında denetim olsa, düzenleme olsa onlar mecburdur yapmaya.
Hı hı.
Biraz onlara dikkat edilse vatandaş da üzülmez. Arabasıyla kocaman çukurlara düşüyor.
Hı hı.
Onlar da giderilmiş olsa ya burada diyecek bir şey yok. Zaten hayat devam ediyor. Herkes <laughs> çalışıyor. Mutlu. Yani diyecek bir şey yok burada.
Peki, Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak sizlere katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler. Merhaba. Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak bir kamuoyu araştırması yapıyoruz.
Tabii.
Müsaade ederseniz sizlere de Seferihisar'ımız hakkında iki soru sormak isteriz.
Tabii buyurun.
Seferihisar'ımızda hoşunuza giden, sizleri mutlu eden üç şey söyler misiniz?
Yani sahilleri olabilir. Daha sığacık tarafları olabilir. Yani genellikle turistik yerleri güzel olabilir. Onun dışında plajları, beachleri falan da güzel olabilir.
Hı hı.
Yani daha doğrusu böyle pazarları da hoşuma gidiyor aslında. Yani en azından toplumsal haftanın 3 günü ayrı ayrı insanların tek bir güne sığdırmayıp ayrı ayrı günlere sığdırması da hoşuma gidiyor.
Hı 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 hı.
Onun dışında bu kadar.
Peki Seferihisar'ımızda hoşunuza gitmeyen, olmasını istediğiniz üç şey söyler misiniz?
Birinci sorunu park sorunu en önemli sorunlarından birisi bence.
Hı hı.
İkinci olarak da bence çok yani dışarıdan göç olduğundan dolayı inşaatlar çok yoğun olmasından her yerde inşaat oluyor.
Hı hı.
Yani sabahları ses gürültüden kimse uyuyamıyor, daha doğrusu çalışamıyor da. Üstüne en önemli sorun böyle düzgün bir spor salonu, yani öyle hem gençler için hem öğrenciler için güzel bir halı saha ya da daha spor salonu yok.
Hı hı.
En azından kapalı yüzme havuzu yok mesela öğrenciler için genelde. Genelde daha çok genç kısım olduğundan dolayı burada en önemli şeyler onlar için. Ya da daha yaşlı insanlar için de mesela yürüyecek böyle yürüyüş alanları mesela yaratılabilir.
Hı hı.
Güzel bir park yapılabilir mesela. Bunlar genellikle benim gözüm.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak katkılarınızdan dolayı gerçekten çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Önemli değil. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun.
Merhaba. Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak kamuoyu araştırması yapıyoruz. Müsaade ederseniz sizlere de iki sorumuz olacak.
Tabii buyurun, dinleyebilirim.
Seferihisar'ımızda sizi mutlu eden, huzur veren üç şey söyleyebilir misiniz?
Huzur veren, mutlu olduğum, sakin, yaşanabilir güzel bir kent. İş konumu olarak çok müsait bir yer. Ulaşabileceğiniz her şey burada. Yani küçük bir kent olduğu için ulaşamayacağınız imkanlar yok ya. Hepsine ulaşabiliriz.
Peki, Seferihisar'ımızda hoşunuza gitmeyen, olmasını istediğiniz üç şey sayabilir misiniz?
Üç şey, birincisi otopark sorunu. Çok çok fazla burada.
Hı hı.
İkincisi çok değişik bir çarpık bir kentleşme var.
Hı hı.
Üçüncüsü de yol sorunu çok sıkıntılı. Hani yol çok kazılıyor ve geri toparlanmıyor, yapılmıyor.
Hı hı.
Tekrardan yağmur yağdığında bile bazı mahallelerimize girilemiyor diyebilirim.
Hı hı.
Yani altyapısal bir sorun var.
Anladım. Peki, Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak katkılarınızdan dolayı size teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben size teşekkür ederim.
Merhaba, Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak kamuoyu araştırması yapıyoruz. Müsaade ederseniz sizlere de iki sorumuz olacak.
Tabii ki. Seve seve.
Seferihisar'ımızda sizi mutlu eden, hoşunuza giden üç şey söyler misiniz?
Üç değil belki, belki birdir o. Bilemeyeceğim. Çünkü çok gerçekten hayatın temposunun çok hızlı ilerlediği, yoğunluğun çok fazla arttığı noktada eskiyi arar hale geldiğimiz için böyle iyileri bulmak da biraz zorlaşıyor açıkçası. Ben öyle düşünüyorum en azından. Seferihisar küçük, İzmir'e yakın bir yer, küçük bir yerleşim. Ama küçük yerleşimde nüfusun çok fazlaca, hızlıca arttığı bir ilçe. Bu bağlamda eski Seferihisarlı olduğum için Seferihisar'ı canı gönülden seviyorum aslına bakarsanız ama eksik taraflarını gördükçe de biraz diyorum ki hani bunlar olmamalıydı.
Hı hı.
İşte Seferihisar insanların her daim birbirine selam verebileceği, daha çok şehir yaşamından fazla güven duyabileceği bir ilçe. Dediğim gibi sayfiye yer olması, denize yakın olması artıları. İşte her gün günlük her insanla selamlaşabileceğiniz, cadde üstünde olduğumuz için belki bilmiyorum ama gerçi mahallemde de keza öyle. Şehir yaşamındaki o sosyal ilişkilerin, çarpık ilişkilerin olmadığı, daha samimi ortamların olduğu bir ilçe. Bu bağlamda bunları söyleyebilirim sadece artı olarak.
Hı hı.
Her geçen gün kalabalıklaşıyor.
Ben de size onu sormak istiyorum.
Bunlar biraz bizleri açıkçası ama tek Seferihisar'da mı? Hayır. Birçok ilçeye gidiyorsunuz artık böyle sayfiye yerler özellikle bizim yakın coğrafyamızda.
Hı hı. Hı hı.
İşte bugün baksanız Kuşadası da öyle. İşte baksanız bilmiyorum Bodrum da öyle.
Hı hı.
Kıyıyı herkes bir şekilde hayalini kurduğu, o emeklilik sonrası hayalini kurduğu tercih sebepleri olduğu için belki bu şekilde yoğunluğa doğru yöneldi. Bu pandemi biraz insanları kıyıya itekti, öyle diyelim. Yani daha öncesinde bakıyorsunuz yazlıkların hepsi bir kış döneminde boşalırdı.
Hı hı.
Şimdi artık pandemiden dolayı insanlar yerleşik hale geldiler. Tabii bu otomatikman nüfusu da etkiledi. Biz esnafız. Bizim işlerimizi artı yönde etkiliyor. Artılar olarak bunu söyleyebilirim. Kış dönemi daha sakin geçerken daha yoğun hale geldi. Esnaf olarak biraz daha herhalde hareketliyiz diye düşünüyorum. Bunlar.
Peki, Seferihisar'ımız için olumsuz bulduğunuz, olmasını istemediğiniz üç şey söyleyebilir misiniz?
Şimdi altyapı çalışmaları devam ediyor. Bunu gözlemliyoruz. Ama bunların daha sistematik hale gelmesini düşünüyorum. Şöyle ki yani bugün belki yine birçok yerde işleyiş aynı, mekanizma birbirine bağlı şekilde ilerliyor ama bu mekanizmanın bu şekilde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani ne demek? Bugün bir altyapı çalışması, işte doğalgaz geldi, doğalgaz yapılıyor. Bunun akabinde fiber altyapısı döşenmesi için belki bir daha kazılacak, bir daha kazılacak.
Hı hı.
Yani bunlarla ilgili çalışmaların topyekün bir şekilde beraberinde halledilip buraların tertemiz bir şekilde bitiriliyor olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ona keza bakıyorsunuz inşaat sektörü çok hızlı ilerliyor. Planlı mı, projeli mi, şehir yaşantısına ne kadar uyum sağlayabileceği ile ilgili açıkçası negatif düşüncelere sahibim. Çünkü her noktada bir inşaat, her noktada bir inşaat.
Hı hı.
Sokaklarımız çok dar. Doğal afet bölgesinde yerleşik yaşıyoruz. Bugün Allah korusun diyorum, hani bir deprem olsa, yangınlar vesaireler olsa Seferihisar'ın sokakları dar. Ona keza işte yine gözlemliyoruz. Hastane güzergahı, caddemiz gidiş geliş yönünde hareket ediyor.
Hı hı.
Konvoy şeklinde hareket ediyor. Yani ambulansın her daim geçtiğini görüyoruz buradan. Bu anlamda da buranın aksayan yönünün bu olduğunu düşünüyorum. Bu trafiğin bu denli akmaması, farklı bağlantı yollarının acil bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bunlar geliyor. Artı çevre temizliği ile ilgili insanlarımızın ve belediyemizin daha çaplı hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün insanlar tükettikleri her şeyleri bir poşete sarıp ulu orta her yere bırakabiliyorlar. Yani bu o demek değil. Yani bunu bir ayrıştıracak mekanizma, geri dönüşüm sağlayacak bir mekanizma.
Hı hı.
Belediye personel sayısının belki bu anlamda daha da artıyor olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü nüfusa bağlı bir gidişat var.
Hı hı.
Eski Seferihisar değil artık. Çünkü arz talebin çok fazla olduğu bir bölge. Dediğim gibi yani bunlar ve daha yeşil bir Seferihisar bekliyorum açıkçası. Çünkü çocukluğumuzun Seferihisar'ını iyi bildiğim için herkesin avlusunda bir çiçek, bir ağaç, bir şeyler vardı.
Hı hı.
Onlar bugün binaya döndü. Akabinde de diyorum ya hani ağaçlarımız, çiçeklerimiz, her şeyimiz azalmaya başladı. Yangınlarımız çıktı geçen senelerde biliyorsunuz. Dağlarımız yandı.
Hı hı.
Belediyeler biliyorum ekiyorlar, bir şeyler yapılıyor. İşte bunu da biraz daha böyle şehir yaşantısına uyumlu hale getirilip biraz daha yeşil bir Seferihisar hayal ediyoruz. Evet.
Peki, Arya Medya Ajans ve Seferi Haber olarak sizlere katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz duyarlılığınızdan dolayı. İyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler.
Çok mersi.